Ben anlamam bunu. Onu biliyor, biliyor.
Başka ne, ne var abi sende, bir sayar mısın?
Tatlı biber var, acı biber var, dolma var, cin var.
Sa- salatalık var.
Salatalık var, salatalık var, bir buçuk lira.
Bir buçuk lira. Tamam. Evet dostlar, on tane fide aldım. Daha önce tohum ekmiştik. Tohum soğuktan yandı. O yüzden şimdi on tane aldık. Artık Allah ne verirse. Şimdi toprağımız hazır. Otları iyice yoldum. Çıkardım. Pamuk gibi oldu toprak. Şimdi elli santim arayla şu aralık elli santim olsun. Şöyle de kırk santim olsun. Kurtarır. bir, iki, üç, dört, altı, Evet dostlar, ölçümüzü aldık. elliye kırk dikeceğiz. Buraya sekiz tane sığıyor. Aşağıyı biraz daha belleyeceğim. Oraya da ayarlayıp iki tane daha dikeceğim. Şimdi şöyle başlayalım. Bir tane fidemizi aldık. Şu toprak seviyesinde olması gerekiyor. Fazla dibe gömmeyin. Fidenin kendi toprağı şöyle girsin yeter. Fazla bastırmaya da gerek yok. Hava alsın. Evet, bir. Evet, bu iki. Bir kere sürebilir miyim? Bir kere. Bir kere sürebilir miyim?
Efendim abi? Abi vallahi frenleri zordu.
Vallahi mı? Güzelmiş bu. Buna ehliyet lazım değil. Ben de kaç para bu?
Vallahi abi bunu ta dedem aldıydı.
Vallahi mı?
Aynen. Abi sen burada ne çekim yapıyorsun?
Çok öyle video çekiyorum. Bahçeyle ilgili.
Hı.
Bu kaç şey? Kaç motor bu?
Vallahi abi tam olarak bilmiyorum yani.
Şey çok yakıyor mu?
Orta.
Kaç yaşından beri sürüyorsun?
Vallahi on yaşımda başladım abi.
Kaç yaşındasın?
Yalan söylemiyorum. on dört.
on dört. Hadi sür de o zaman bir görelim bakalım.
Hadi afiyet olsun. Bak ne var burada. Hadi gel. Gel. Burada burada. Burada. Gel. Burada bak. Gel pis pis pis. Çok tatlı. Değil mi? Gözlere bak gözlere. Korkma gel.
Bugün salatalık ektik. Yemeğimizi yedik. Doğa yürüyüşü yaptık. Bir ara Ahmet abinin evine gideyim dedim ama Ahmet abi gidiyormuş. Onunla da bir video çekecektim. O da bahçeyi ekmiş, biçmiş. Bahçeye bayağı bir şey yapmış. Hatta iki metreden su bulmuş. Su kuyusu yapmış. Onu gösterecektim. Biz de haftaya suyu çıkaracağız işte. Toprak burgusuyla inşallah. beş metreden. Ondan sonra bir raf yapacağız. Metal bir raf. Kütüphane gibi eve. Onun videosu var. Yeni projeler geliyor. İnşallah. Bayağı bir ara vermiştik. Ama artık kendimi tamamen YouTube'a adayacağım. Evet dostlar, bugünlük bu kadar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Mutlu kalın, esen kalın.
Sağlıklı kalın.
Sağlıklı kalın, evet.